Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün Arena Pvp geldi. Onun şerefine video çekiyoruz. O zaman videoya geçelim.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Evet arkadaşlar, Build U H C'ye girdim. Adamı bekliyorum karşıya. Hani ee, Build U H C bence güzel yani. Eee yani güzel bence Build U H C. Ama şuradan ş- ya ne oluyor? Evet arkadaşlar, Build U H C'ye girdim. Ee, ilk el olarak. Şimdi ee, bakın şimdi adam elma yiyecek mi? Ye- yedi büyük ihtimalle. Ha, tam bilmiyorum. Şöyle adamı oklayacağım azıcık. Adam bu böyle yapınca direkt oklayın arkadaşlar. Adam zaten bunun amacı yok yani, amaçsız. Yani kanser etmek amacı. Selam olsun diyor. Allah'ım ya Rabbim. Çocuğa bak ya. Şuradan şöyle bir tane elma yiyeceğim. Sonra şöyle ağzına vuracağım senin. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel. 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 Gel bakalım. Gel. Hoppala. Keti. Hop. Tamam, şuradan elmayı yemem lazım. Bir tane. Of. Tamam, alalım şu elmayı. Hop. Hayır. Hoppala. Evet. İlk eli kazandık. O zaman ikinci parta geçelim. Arkadaşlar bu videomuz ilk üç parttan oluşacak. Evet arkadaşlar, işte üç parttan oluşacak. Ee, ikinci partta da yani yine build U H C açacağım. Ama üçüncü partta farklı el atmayı, farklı bir şeyde el atmayı düşünüyorum. Bu adam vallahi dokunamadı. <laughs> Evet arkadaşlar, buna girdim. Hı. Heh, bu sefer bu oynayamıyor. Bunu da öldür artık yani. Evet. Yani şuradan adamı vuracağım. Saniye başı şey yiyor. Adama bak ya. Şuradan. Evet yani. Evet yani. Evet. O zaman diğer bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi The Bridge girdim. Bayağı iyi. Şuradan The Bridge'e de. Bu biraz hızlı sürecek büyük ihtimalle. Ee, öyle düşünüyorum. Evet, hızlı sürdü. <laughs> Evet hocam arkadaşlar, o zaman diğer oyun diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Skywars girdim. Skywars'ına girdim. Şu anda şunu alalım, şunu da atalım ve şuradan sandıktan bunda bir şey yok. Şundan blok alalım. Şunu alalım. Tamam. Hop. Ama bu adam yani ve direkt <laughs> bu, bu partta oldu. Eğer video izliyorsa selamlar olsun. Ee, şuradan Bedwars var. Bedwars'a da girelim. Hoppala. Hop. Ve hop. Bam. Ve bu adam da G G. <laughs> Evet arkadaşlar. O zaman diğer bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, Survival Games varmış. Ona da girdim. Şu anda elmayı yemeyeceğim şimdi. Tamam. Adamı vurduk. Hop. Hop. Tamam. Yandın. Yani sen hop hoppala, evet arkadaşlar. O zaman diğer bir oyun <laughs> moduna daha geçelim. Evet arkadaşlar, Sumo var. Sumo mu, öyle bir şey varmış. Ona da girdik. So, sumo işte. Hop şuradan. Hayır. Bu adam ama biraz kaşındı. Ne yapacağız ondan dolayı? Aşağı atacağız bu adamı. Nasıl atacağız? Şuradan şöyle hop hoppala.
Hop ama ya. Şöyle. Hop hop. Ve şöyle attık adamı. O zaman <laughs> diğer bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bir tane daha girdim. Bu son olsun. Yani no debuff diye bir tane şey varmış. Ona girdik. Bakalım, adam bekliyorum. Gelmeyecekse başka bir oyun partına geçeceğim. Gelmiyor. Başka bir oyuna geçelim biz. Evet arkadaşlar, oynayacağımız maalesef son ee, şeyle karşınızdayız, haberiniz olsun. Maalesef şuradan şuradan yavaşlık, adama yavaşlık vereceğim. Zehir verelim. Hoppala. Ve şuradan şu adamı kesmek istiyorum. Şuradan şu adamı şöyle vuracağım. Ve adam biraz şeymiş. Biraz aceleci çıktı adam. Şuradan adama doğru vuralım. Şuradan şunun anında sandıkları alalım. Heh, tamam. Ve hop. Evet. Arkadaşlar şuradan adama doğru gittik ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıkla kalın. O zaman bay bay.